Günaydın arkadaşlar. Çok uzun yazmam gerekiyordu yazılı yapsaydım ve Instagram'da yerlerimiz kısıtlı biliyorsunuz. O yüzden ben de bir canlı yayınla video olarak sizlere bu durumu aktarmak istedim. Anlatmak istediklerimi aktarmak istedim. Bir arkadaşımın evindeyim, Halkalı'dayım. Buralarda bir işlerim var. O yüzden de dışarıdaki durum da belli. Kendimizi korumak istemesek bile taşıyıcı olup diğerlerine zarar vermemek adına dışarılara olabildiğince çıkmamaya çalışıyoruz hepimiz. Ben de en az sizler kadar. Dolayısıyla <clears throat> burada hiçbir makyaj malzemem yok. Doğru düzgün kıyafet bile yok yanımda. Geldim böyle kaldım. O yüzden de yüzüm gözüm darmadağın olsa bile bilgi çok önemli ve zamanı geldiği için şimdi paylaşmak istedim. Böyle bir canlı yayında biraz bakımsız halimle beni idare edeceksiniz. Ne anlatmak istiyorum? Tabii ki günün konusu Covid-19. Elimden geldiği kadar bu konuda bir şeyler yazdım, çizdim. Fakat şimdi biraz daha kendi başınıza yapabileceğiniz başka şeyleri de anlatmak istiyorum size. Ben bunları anlatırken lütfen yanlış anlamayın. Bize zaten bir sürü yönerge geldi. Ne yapabileceğimiz, nasıl yapabileceğimiz, niçin yapmamız gerektiği hepimize zaten anlatıldı. Ben bunları yapmayın, onun yerine bunu yapın demiyorum. Sakın böyle algılamayın. Daha önceki deneyimlerimden bildiğim için bu uyarıyı yapıyorum. Çünkü sorular geliyor. Hocam onun yerine mi bunu yapacağız? Hocam böyle mi yapacağız? Hocam ama öyle dediler, o zaman onu yaparsak böyle olur mu gibi sorular geliyor. O soruları şimdiden dışarıda bırakmak adına söylüyorum. Bize verilen bütün yönergelere uyacağız, birebir uygulayacağız. Onun yanında ek olarak şimdi anlatacaklarımı kendimize katacağız. Bazı cümleler olacak. Onları nasıl yapsak? Onları da ben daha sonra yine yazılı olarak eklerim o bazı cümleleri. Fakat önce durumu anlayalım. Covid-19 denildiği zaman ben ne anlıyorum? Neler yaptım? Neler hissettim? Neler fark ettim? Ve içimizdeki hangi şeyler dışarıda kendini Covid-19 olarak gösteriyor, ifade ediyor? Bunlarla ilgili bulgularım nelerdir? Ve ne yaparsak içimizde dönüşüm yaratabiliriz? Ben bunlarla ilgili konuşmak istiyorum. Şunu hiçbir zaman unutmuyoruz.
Hepimiz şu anda özellikle sterilizasyona çok önem veriyoruz. Elimizden geldiği kadar diğer insanlarla mesafemizi 1,5 metreden fazla, hatta 2 metre olarak korumaya devam ediyoruz söylendiği gibi. Çünkü biz etkilenmeyebiliriz. Yaşımız gereği, bedenimizin güçlü olması gereği, bağışıklık sistemimizi çeşitli çalışmalar sonucunda çok yükseltmemizin sonucu olarak, hediyesi olarak bize hiçbir zarar vermeyebilir. Fakat bir başkasına değeriz ve o değdiğimiz insana bulaştırırız ve o kişinin hastalanmasına engel olamayız. Dileyelim ki Hollanda'nın yapmaya çalıştığı şey, yani kontrollü kontaminasyonla uğraşıyor Hollanda. Diyor ki risk grubunu ele alalım, onları kontrolde tutalım, onlara destek verelim. Diğer risk grubunda olmayan insanların da kontrollü olarak hastalığa yakalanmalarına izin verelim. Böylece bedenlerimiz bağışıklık sistemini bu virüsle de mücadele edebilir ya da bu virüse karşı da bizi koruyabilir hale getirsin. Hollanda böyle bir karar aldı benim anladığım kadarıyla, basından görebildiğim kadarıyla. Şunu biliyoruz arkadaşlar. Kolektif bilinçaltı yoluyla bir tane insanın bile, yüz maymun hikayesini hepiniz biliyorsunuz, bir tane insanın bile bağışıklık sistemi herhangi bir şeyle bir şekilde, adına savaş demek istemiyorum ama karşılıklı etkileşimde onunla bir arada yaşayabilir ve bundan etkilenmez hale gelebildiğinde, bunu tanıyıp öğrendiğinde ve bununla ne yapacağını bildiğinde yavaş yavaş bu insanların içinde göremediğimiz o hepimizi birbirimize bağlayan ağ aracılığıyla yayılıyor ve herkesin bağışıklık sistemi yavaş yavaş bunu öğreniyor. Tabii yerel hastalıklar var. Başka insanlarda ortaya çıkmıyor. Çünkü o yerel hastalıkların yine bilinçaltı kayıtları sadece o bölgedeki insanlarda var ve o yüzden başka yerlerde ortaya çıkmıyor o yerel hastalıklar. Fakat bu yerel kalmadı. Hepiniz biliyorsunuz neredeyse dünyanın tamamı bir şekilde koronayla karşılaştı ve karşılaşmaya devam ediyor. Haritalardan gördüğümüz Afrika'nın büyük bir kesiminde korona olmadığı, olmadığından mı görmüyoruz yoksa o bölgelerden henüz bize haber gelemediği için mi görmüyoruz onu bilmiyorum. Ama zaten o bölgelerde yaşam alanları birbirinden daha uzak diye biliyorum ben. Belki de bununla ilgili bilmiyorum. Fakat dünyanın büyük bir bölümünü koronayla haşır neşir olduğu şeklinde görüyoruz. Peki ne yapabiliriz? Öncelikle şunu anlayacağız arkadaşlar. Daha önce de söyledim. Herhangi bir virüs herhangi bir saldırıda bulunuyorsa bireylere, toplumlara, bölgesel, yerel topluluklara ya da bütün dünyaya, bu o yerel bölge, o şehir, o ülke ya da dünya genelinde zihinsel olarak belli alanlarda karmaşa olduğunun göstergesidir. Bakteri atakları duygusal olarak karmaşada olduğumuz zamanlar ortaya çıkarlar. Virüs, mantar ve diğer mikroorganizmaların atakları zihinsel olarak karmaşada olduğumuz zaman ortaya çıkarlar. Eğer atakta bulunan virüsün iç dünyası hakkında daha fazla veri sahibi olursak hangi alanlarda zihinsel karmaşamızın olduğunu görmek mümkün olur. Ben son 3 haftadır yaptığım çalışmalarda öncelikle bu endişenin, korkunun, ki ciddi bir ölüm korkusu da var bunun içinde. Aynı zamanda ekonomik olarak çökme, batma korkusu da var içinde. Çünkü bu pandemi sonucunda bir sürü iş yeri kapandı, küçük işletmeler var, büyük işletmeler var, o işletmelerde çalışan insanların maaşları var, hepsinin gelirsizliği var. Ciddi bir ekonomik çöküntü de endişe yaratıyor. Savaş hali hükümlerinden daha zor şu anda durumda. Savaşlarda bile en azından işte belli fabrikalar, silah fabrikaları, işte uçak fabrikaları, araba fabrikaları gibi ağır sanayi dediğimiz belli fabrikalar en azından düzenli olarak çalışmak zorundaydı ki savaşa gerekli olan araç gereci üretsinler. Yine bir ekonomi dönmesi vardı. Şimdi ise ölü şehire dönüyor her yer. Her yer kapalı. Kısa bir süre Allah'tan şimdilik ama her yer kapalı ve bu da çok büyük bir ekonomik çöküntü korkusu getiriyor hepimize. Demek ki iki ana korku yayılıyor Covid aracılığıyla. Biri ölüm korkusu, diğeri ekonomik olarak çökme. Yine altında ölüm korkusu var. Çünkü işsizlik, açlık, açlık ölüme götüren vesaire diye gidiyor. Peki bu neden oluyor? Nedir bizi bu kadar zihinsel olarak karmaşada tutan? Ve ben ilk çalışmada bilinçaltı yoluyla bu endişelerin yayılmasının engellenmesi nasıl mümkün olur diye bakmıştım. Şimdi size göstereceğim. Bulgu olarak Cebimizde öncelikle ıtır, yani sardunya yağı taşımamız, böyle çalkalayacaksınız sabahleyin. Kaliteli bir yağ olacak. 3 markadan birini tavsiye ediyorum size. Birisi Tisserand, diğeri Nuka Defne ve üçüncüsü de yeni buldum bu markayı. Çok da beğendim. Fiyatları da nispeten daha ucuz. Dolayısıyla kullanabilirsiniz. BioStore marka. Bunlar saf yağlar. Bir de tabii kalibrasyonları çok düzenlenmiş gerçek aromaterapik yağlar var eczanelerden alabileceğiniz. Ankara'da bir arkadaşım var. Hem kendisi aromaterapist hem eczacı. Berrin Dönmezer. Instagram hesabı var. İsterseniz de ondan da sipariş verebilirsiniz. O da bana zaten haber vermişti. Ben hazırım, bekliyorum diye. Bu sardunya yağını sabahleyin sıkı sıkı çalkalıyoruz. Sonra cebimize koyuyoruz. Akşam sıkı sıkı çalkalıyoruz. Yastığımızın altına koyuyoruz. Bu bizim bilinçaltı kirlenmelerimizde bilinçaltı yoluyla bu korku ve endişenin yayılmasını engellememizde bize yardımcı olacak bir araç olarak göründü bana. Peki bilinçaltı temizliği anlamında bu yağ ne işe yarar diye bakarsak, insanların kendi eril gölgelerinden ve diğerlerinin eril gölgelerinden korktuğu zamanlarda bu korkuyu temizleme işlevi yapar. Şimdi neden kapalı şişede taşıyoruz, sürmüyoruz? Çünkü kapalı şişedeki yağlar çalkaladığımızda kendilerini yeniden aktive ederler. Gerçek aromaterapik yağ ise, yani zeytinyağında bekletilerek elde edilmiş bir yağ değil de gerçekten aromaterapi kuralları gereğine göre elde edilmiş bir yağ ise içinde çok yüksek kendi öz ışığından barındırırlar ve enerjileri çok geniş bir alana yayılır. Şu kadarcık bir yağ benim bütün bedenimi bir ışık küresi içine, kendi titreşimiyle dolu bir ışık küresi içine alması ve yavaş yavaş hücrelerimden içeriye bedenime doğru sızarak bilinçaltımı temizlemesi mümkün. Bu yolla ben çok insana çok yardımcı oldum. İlla sürmek gerekmiyor. Hatta belki sürmek istemediğimiz kapılara açılabilir. Bunu cebimizde kapalı olarak taşımanın hiçbir sakıncası yok. Ama sürmek aromaterapik yağla bizim ilişkimizi farklı bir takım alerjik tepkilerimiz bile olabilir. Farklı biçimde ortaya çıkaracağından çok tercih etmediğimiz bir şey. Bunu taşıyoruz. Ne yapıyormuş? Eril gölgeden korkmayı bilinçaltında yeniden düzenliyormuş. Çok güzel, harika. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Biz arkadaşlarımızla bunu paylaştık, ettik. Cebimizde taşıyoruz ve nispeten dışarıdaki insanlara göre daha rahat olduğumuz kesin. Sonra dün bir takım telefonlar geldi, aramalar oldu vesaire. Ve ben yine bir çalışma daha yapmak durumunda kaldım.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben kendi bakış açımı kullanıyorum biliyorsunuz çalışmalarda. Ve korona COVID-19 formuyla neden form değiştirdi öncelikle, neden Covid-19'a dönüştü ve bize ne demek istiyor ona baktım. Bunu yapabilmek için onun kendisinin şifalanmasına çalışmam gerekiyordu. Covid-19'un eğer şifalanırsa atak yapmaya gerek görmez benim bakış açıma göre. Doğrudur yanlıştır bilemem. Benim bakış açım böyle. Ve ben ona çalışırken yine duru görüsü çok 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 açık olan bir kızım var. Onunla birlikte yazışarak yaptık çalışmayı. Ve Covid-19'un şifa için, yani bu içinde bulunduğu durumu dönüştürebilmesi için yine ihtiyacı olan başka bir bitkisel yağ ortaya çıktı. Bu da tanjerin cinsi mandalina ağacının çiçeklerinin, goncasının bitkisel yağı. Bu ne işe yarıyor? Bu da yin ve çe baskılandığı zaman o baskıyı ortadan kaldırmaya çalışıyor. İşte bu noktada ben derin bir veri elde etmiş oldum zihinsel karmaşamız hakkında. Daha önce gelen kanallık bilgilerinde de Me Too hareketinin ve bunun gibi uyanış hareketlerinin de aslında Covid-19'un tetiklenmesinde ve herkesin farkındalık kazanması için tetiklenmesinde etkili olduğunu görmüştük. Şimdi daha iyi anlıyorum. Savaş, ekonomi, korku salarak varlığını sürdürmek hep eril davranışlar. Erkek egemen toplumun eril davranışları büyük karanlık bir gölge yarattı, üzerimize çöktü ve biz bu 21. yüzyılda şimdi bu gölgeden arınmaya gayret ediyoruz. Bunu yapabilmek için de içimizdeki yin enerjiyi daha güçlü ve birleştiren, dengeleyen hale getirmemiz gerekiyor. Sonra ben bu konuda tabii sadece kendime güvenemiyorum. Tek başıma bir şey yapamayabilirim. İçimin diğer yansımaları nerede, ne söylüyor onlara bakıyorum. Sadhguru diyor ki namaskar çok önemli. Anlatacağım biraz sonra. Bu da yine yin ve yang enerjilerin kendi içimizde birbirleriyle düzgün, dengeli bir şekilde kaynaşmasını sağlıyor. Namaskar'ın yaptığı şey içimizdeki yin ve yang enerjilerin birleşerek kaynaşmasını sağlıyor. Yine bugün sabahleyin Mantak Chia'nın önerilerini, o da biliyorsunuz dünyada bilinen, tanınan önemli bir Dao öğretmeni.
Onun önerilerini dinledim. O da 5 elementimizin dengesini yeniden kurmanın, kalbin güçlenmesini sağlamanın ve kalbin yayacağı ultraviyole ışınlarını çoğaltarak bedenimize sızma yapsa bile Covid-19'un bu ultraviyole ışınlar aracılığıyla bertaraf edilmesinin taraftarı olduğunu söylüyor. Bunların hepsini ben bir araya getirdim. Sizlere kullanabileceğiniz birer veri hazırladım. O yüzden de böyle canlı yayında anlatıyorum. Çünkü uzun ve hepsini yazmaya kalksam bir de yazılı bu kadar etkili olmayabilir. Bir de o kadar yer yok. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Beni izliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Kaybolmayın. Bu canlı videoyu kapatıyorum. Bunlar işte anlattım, sebepleri anlattım size. Dinlediniz. Bu canlı yayını kapatıyorum. Bu canlı yayından sonra hemen bir tane daha canlı yayın yapacağım, açacağım. O canlı yayında da sizlere bu anlattığım şeyleri evinizde kendinizi nasıl uygulayabileceğinizi anlatacağım. 2-3 dakika içinde dönüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için sizlere ayrıca çok teşekkür ediyorum.